Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Çok çok uzun bir aradan sonra yine size video çekmeye geldim. İstatistiklerimin aşırı düştüğünü görünce dedim ki ne oluyor Melek? Geri dönmelisin. Ee, ve soruyorsunuz neredesin artık tekrar video çek falan filan diye. Hayatımda olan değişiklikleri tabii ki size aktaracağım. Ben ne yaptım? Koca bir yaz, e, Mayıs'ın sonu, Haziran diyelim, Temmuz, Ağustos, Eylül'deyiz arkadaşlar. Şaka gibi ya. Zaman ne kadar hızlı akıyor. dört ay. dört aydır sanırım bir tane video çektim. O da e, beden eğitimi öğretmeni, yani beden eğitimi besli okursanız nasıl olur diye bir video çekmiştim. Yine takımdan bir arkadaşımla. E, o videonun sonrasında gerçekten video çekmedim. İzmir'e gittiğimiz maçı çektim, yayınladım diye hatırlıyorum. O kadar ya. Gerçekten dört aydır ben video atmıyorum. Adam akıllı. Biliyorsunuz ki bu oruç zamanında işte benimle birlikte Ramazan boyunca spor yapın serisini on sekiz gün falan devam ettirmiştik galiba. Ve ondan sonra ben gerçekten video şeyim, izlenmem falan gayet güzeldi. Şu arada da yine biliyorsunuz üniversite tercihleri oldu. Selçuk'u kazanan arkadaşlar oldu. Biliyorsunuz ben Selçuk'ta okudum e, belli bir dönem. Onun videoları var. Onun videolarını izliyorlar. Yurt videolarıyla işte millet yurt seçecek falan filan. Sanırım altısı, yani bugün son günüydü yurdunda. Onu falan filan hallettiler. O videolara falan bakıyorlar. İşte kazandıktan sonra tekrar bir daha bakarlar herhalde. Ee, istatistiklerim kötü değil. Bakılıyorum ama e, son bir yüz saatim falan vardı güzel bir para kazanabilmem için ama ben e, dediğim gibi dört aydır video atmadığım için yine benim altı yüz yedi yüz izlenme almam lazım. altı yüz yedi yüz saat izlenme almam lazım. O yüzden benim video çekmem gerekiyor. Ama ben çekecek zamanı da çekecek içeriği de hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten ne çekeceğim konusu muamma. Gerçekten böyle. E, şu an bile öylesine kameramı açtım. Sizinle konuşacağım rastgele bir şeyler. Sadece bu dört ay nasıl geçti, ben ne yapıyorum, ne ediyorum falan. Ee, onu konuşacağız. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, özel sektör zorbalıkları diye bir serim vardı. Çalışma serim, girdiğim işler, özel sektördeki işler. Ve bu işleri nasıl devam ettirdiğim, nasıl çalıştığımız, işin işleyişi ve işten çıkış aşamasını konuşuyorduk. Özel sektör zorbalıkları bölüm altı animasyon. <laughs> Animatör nasıl olunur? Nasıl çalışılır? Animatörlük yapılır mı? Bunu konuşalım. Ee, bir arkadaşımla otuz Mayıs'ta falan konuşuyoruz. Takımdan arkadaşım, kickbox takımından. Çok sevdiğim de bir arkadaşımdı. Aradı beni, ne yapıyorsun, nasılsın bilmem ne falan konuştuk. Dedim iyiyim şöyle böyle, dedi ben Antalya'dayım böyle böyle bu işte çalışıyorum. Dedi boşsan gelsene. Bizim de bu atamalar falan oldu. Atamaya giremedim. Ama dedim ki ben dedim atanacağım falan filan, şaka yaptım böyle ona, dalga geçtim. E, dedim Hatay'a atanacağım hatta, o da Hatay'da e, okumuştu. O dalga geçmek babında konuşurken dedi işte buraya gel. E, hem de işte gidene kadar çalışırsın, üç beş kuruş eline geçer falan filan. Mantıklı, o anda da çalışmıyorum, bir işim yok. Gerçekten ay sonlarım sıkıntıya girmiş durumdaydı. E, ve ben de ailemden e, farklı bir evde yaşadığım için e, işte kart borçlarım, cartçutlarım falan olduğu için dedim ki okey, mantıklı. Aileme söyledim. Ve o geldim. Ee, başta bana zor geliyordu. Çünkü insanlarla yedi yirmi dört iletişim halinde olmanız gerekiyor. İnsanlar gelip size bir şey sormuyor. Siz sürekli insanlarla muhatap oluyorsunuz. Ama sürekli. Ya bir insana sürekli gideceksiniz, diyeceksiniz ki nasılsınız, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bir insan orada yemek yiyor, yanına pat diye oturuyorsunuz falan. Asla benlik bir durum değil. Hele de benim için egosu mu desem. Ee, yani yere burnu düşse almayacak insan böyle ah lap diye insanların yanına oturuyor. Ne yapıyorsun, nasılsın kanka bilmem ne falan filan. Biraz cıvık, bana göre cıvık kesinlikle. Kesinlikle animasyon insan işi değil. Benim işim asla değil. <laughs> Ama ben e, çalıştığım bu iki buçuk üç ayda falan şey oldum. Şefleri falan oldum. <laughs> Yükseldim yani aralarında diyelim. Ee, ama her gün bir kaos, her gün bir sıkıntı. Bu gelen arkadaşım da bu arada, işte beni davet eden arkadaşım da başka bir yere geçiş yaptı. Dedi bana sen de gelmek ister misin? Ben dedim gelmeyeceğim ve ben çalışmayacağım da burada artık. Sonrasında baktım hal duruma. Dedim memlekete dönersem tekrardan iş bulmam gerekiyor. Şöyle baktım, hesapladım. Yok, çıkmıyor. Bir de işte arkadaşlar almasak da gerçekten çok zoraki turizm bölgesindeyiz. Bahşiş alıyorsunuz üç beş kuruş falan. Ama gerçekten üç beş kuruş. Hani bize vaat edilen şey en azından e, günlük beş euro falandı. Ama böyle bir şey olmadı bu arada. Ben affedersiniz bir taraflarımı yırtmamla işte satış falan yapıyorduk, tişört satışı. Bir tişört satıyorsunuz yirmi euro, beş eurosu sizin.
Ee, işte disco bileti satıyorsunuz. on beş euro, beş eurosu sizin. İşte satmaya çalışmakla gına sıkıla bilmem ne. İşte yalan olmasın üç yüz yirmi euro, iki yüz otuz dolar falan kazan ya biriktirdim. Tam para da vermem de neyse. Ee, sonrasında işte ama gün geçtikçe olay, stres, sıkıntı, tartışmalar, kaoslar, gelen insanlar, giden insanların haddi hesabı yoktu. Çok fazla gelen giden insan olduğu için e, konumumuzu söylemiyoruz. Otelin adını da söylemiyorum. E, şirketin ismini de söylemiyordum. Şirkete çalışıyoruz ve bu arada turizmde şirkete çalışmak kadar fiyasko, e, kötü e, bir şey yoktur. Asla ama asla şirkete çalışmayınız. Otelde çalışacaksanız da otel bünyesinde çalışınız lütfen. Ee, sonrasında işte bitmediği için bu gelişler, gidişler, kaoslar bilmem neler, ben gerçekten çok yoruldum. Gerçekten hem bedenen hem ruhsal çok yoruldum ve dedim ki ben gerçekten artık sizinle çalışmak istemiyorum. Benim için bitmiştir. E, alacağımızı vereceğimizi hesapladık. Orada da bir katakulli çevirdiler sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. E, çok da hakkım olmayan bir parayı aldım ve lanet olsun dedim ve çıktım. Sonrasında otel bünyesine girdim. Aradaki fiyat farkı dağlar kadar bir fiyat farkıyla çalışıyorum. E, yani or şey yapıyorum. Sonrasında ee, odalarımız o kadar ses geçiriyor ki bakın görüyorsunuz yan odadan müdahale ediyorlar. Sonrasında işte gün geçtikçe ee, işler bitmek bilmedi. Ben de çıktım. Sonra otel bünyesine geçtim. O otel bünyesinde gayet e, iyi giden bir işim var ama e, sezon bitecek. Sezon bittikten sonra da biliyorsunuz ki artık e, şey olacak. İş bitmiş olacak ve eve döneceğiz. Planım da bir başka video, videonun konusu aslında bu. O da o videoda konuşuruz. Özel sektör zorbalıkları bölüm altıdan asla ama asla animasyon yapmayınız. Animasyonda çalışmayınız. Ee, çok ama çok ciddi anlamda söylüyorum. İnsan işi değildir. Ee, ya da benim çalıştığım şirketle alakalıdır, çalıştığım yerle alakalıdır. Ama sabah dokuzda kalkıp da akşam on ikiye bire kadar çalışmak insan işi değildir. Arada tabii ki boşluklarımız var. Ama bu boşluklar hiç ama hiç asla yetmiyor. Sürekli bir çalışma halindesiniz. Sürekli bir yorgunsunuz. Çalışma saatlerine tam anlamıyla söylüyorum. Hak verirsiniz vermezsiniz size kalmış. Ben bu arada kendim sporcu olduğum için ee, sabahları su sporu yaptırıyordum.
Ve su şey jimnastik e, pardon yoga yaptırıyordum. Sonra da e, su sporu yaptırıyordum. Su jimnastiği. E, sabah dokuzda geliyoruz. dokuz kırk, dokuz kırk beş diyelim hatta ona. Hmm, on iki buçuğa kadar çalışıyoruz. on iki buçuktan iki buçuğa kadar e, moladayız. iki buçuktan beşe kadar çalışıyoruz. beşten sekize kadar moladayız. sekizden on ikiye kadar çalışıyorsun. Sonra finish bitti. Ertesi gün tekrar gel. Aynı bu şekilde devam et. Günde bir gün izniniz var. Öz, e, günde bir gün izniniz var. Ve bazı arkadaşlarımız çok komik fiyatlara çalışıyor. Asgari ücret gibi. Asla bana asgari teklif edilseydi asla asla çalışmazdım. Yani bu çalışma şartlarıyla ee, asla asgarilik bir çalışma şartı değil. E, verdikleri şey barınma yerinin ücretsiz olması. O kadar. E, işte bir de restorandan yiyebiliyorsunuz. Öyle. Şimdi çalışma şartı. dört on iki çalışıyorum. sekiz saat çalışıyorum. sekiz saatin üstüne çıktığımda mesai ücretimi alıyorum. Ama benim mesai kalacak bir durumum yok bu arada. Ee, sonra hmm, ha, mesela özel günler otuz Ağustos olsun, bayramlar olsun, çarpı iki maaşınız, yani günlük aldığınız atıyorum bin liraysa maaşınızda çarpı iki o gün yani iki bin lira kazanmış oluyorsunuz. İşte dört gün devam etti sekiz bin lira, dört bin lira alacaktı sekiz bin lira oluyor. Maaşınızı gerçekten fazlasıyla hesaplıyorlar ve veriyorlar. Gününde alıyorsunuz. Gayet iyi. O yüzden özel sektör zorbalıkları bölüm altı sona ermiştir. Asla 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 tavsiye etmiyorum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.